Herkese merhabalar, iyi günler diliyorum. Siz yetişkinler için derleyip topladığım bazı egzersizler var ve bana sıkça sorulan sorulardan bir tanesi: hocam göbekten nasıl kurtulabilirim, yandaki simitlerden nasıl kurtulabilirim? Bazı egzersizlerimiz var. Bu egzersizleri çok fazla zorlamadan, çok fazla yormadan evde kısıtlı imkanlarla nasıl yapabiliriz şeklinde bunları paylaşacağım. Videonun devamı için de kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum.